Millet selam, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum çok uzun zaman oldu ama yani tatil bitti, dershaneler açıldı ve artık yirmi dört saatim evde geçmiyor. <laughs> Bunun için videolara gerekli vakti çok ayıramadım. Şunu söyleyebilirim, siz şok olmayın diye bu videoya gözlüksüz başladım. Siz beni gözlüksüz tanıdınız ama benim bir gözlüğüm var normalde. <laughs> Ee, kırılmıştı, garantiye gitmişti ve bu süreçte garantiden geri geldi. Şimdi beni mezuna bırakan en büyük sebebi zaten geçen videolardan biliyorsunuz. Bu videoda bir diğerinden bahsetmek istiyorum ve daha sonrasında benzer durumda olanlar varsa diye size bir çözümle geldim bu videoda. Benim istediğim sıralamayı alamamdaki nedenlerden birisi de geçen sene bu pandemi sürecinde evlere kapalı kalmamız. Çok uzun bir süre kapalı kalmamız. Yani biz okuldan ayrılırken bize bir hafta iki hafta sonra geri döneceksiniz dediler ama biz hiç geri dönemedik. Ve bu evde kaldığımız yalnızlık sürecinde de ben kendimi sanki sınava hazırlanan tek öğrenciymiş gibi görmeye başladım. Hatta A Y T matematik motivasyonumu şöyle <laughs> söyleyeyim size. Bildiğiniz gibi on birinci sınıfta, yani on birinci sınıfın matematiğinde matematik konusu yok. Hep geometri, işte paraboldür, çember daire, katı cisimler, bir fonksiyonlarda uygulamalar vardı sanırım. Ve o da azıcık geometriye giriyor yani. İlk konusu trigonometri abi, ne bekliyorsunuz ki ya? <laughs> Neyse. İşte on ikiden de türev integral kalsınca dedim ki bunlar ne sorabilirler A Y T matematikten dedim ve hani bütün motivasyonum buydu tamamen. <laughs> Ve ne sorduklarını gördük hepimiz. Yani sınava hazırlanan tek öğrencinin psikolojisi beni çok kötü etkiledi ve istediğim sıralamayı da alamamamı sağladı diyebilirim. Eğer bu ve benzeri durumlardaysanız sizinle çalışacak, sizinle aynı hedefte, sizinle aynı <laughs> hedefte, efendime söyleyeyim, sizinle aynı doğrultuda, sizinle benzer netlere sahip insanlarla tanışmak ve kalan beş ayımızı onlarla birlikte geçirmek istiyorsanız çözüm. Gelin çözüm. Gel, gel, gel.
Evet arkadaşlar, internet tarayıcımızı açıp ders dostum nokta com yazıyoruz. Bu arada on dört Şubat güzelse sebebi ektedir. Şu an dolduruyor olacağım ekranı. Hemen aratıyoruz. Gördüğünüz gibi ders dostum nokta com. Bak, farklı bir siteye girmeyin. Veya direkt yukarıdaki arama çubuğuna da ders dostum nokta com yazarsanız sizi direkt siteye atacaktır. Gördüğünüz gibi hemen kaydol veya giriş yap seçeneklerimiz var. Biz hemen kaydol diyelim çünkü şu an bir hesabımız yok.
Şimdi arkadaşlar burada kullanıcı adı diyor ama e, bu kullanıcı adı herkes tarafından görülmeyecek. Yani sizin profilinize giren kişiler tarafından görülecek ama sizin herkes tarafından görülecek isminiz esas bu taraftaki isminiz. Yani siz insanların sizi ne olarak görmesini istiyorsanız isminizi buraya onu girin. Ben Boran olarak gireceğim. Ya bunun farkını şu anda ben size screenshot olarak koyacağım. Öyle daha iyi anlayacağınızı umuyorum. Yani herkes tarafından görülecek. Ama burada da yazıyor zaten. Herkes tarafından görülecek isminiz buradaki isminiz. Kullanıcı adımızı, e-postamızı ve bir parolamızı seçelim. Girelim bakalım. Ha bu arada burada soy isminiz ve doğum tarihinizi gördüğünüz gibi e, gizliliğini ayarlayabiliyorsunuz. Yani siz doğum tarihinizin bilinmesini istemiyorsunuzdur. Bunu sadece ben olarak değiştirebilirsiniz. Sonrasında kilitle diyerek sadece ben tarafından görülebilir oldu gördüğünüz gibi. Bu şekilde soy isminizi ve doğum tarihinizi ayarlayabilirsiniz. Şöyle aşağı indiğimizde ise burada e, kendinizle ilgili bilgileri doldurmanız gerekiyor. Kendi seviyeniz, kendi alanınız, kendi hedefiniz ve kendi sınıfınızı buraya girmeniz lazım ki birazdan göreceğiz. İnsanları nasıl aratacağımızı öğreneceğiz. Ve birileri bu kriterdeki, mesela dolduralım hemen. Şöyle orta düzey, sayısal, hedefimiz tıp, sınıfımızda mezun diyelim. Birisi ee, hedefi tıp olan orta düzey bir sayısalcı kriterlerinde arattığı zaman sistemde siz o aratan kişinin karşısına çıkan onlarca belki yüzlerce kişiden biri olacaksınız. O da aynı sizin gibi ders dostunu arıyor olacak. Burada ufak bir açıklama kısmımız var. Ee, burası gördüğünüz gibi herkes tarafından görülebilir ama değiştirebilirsiniz tabii ki. İşte bu sınavı neden kazanmak istiyorum? Bu sınavda beni motive eden en önemli faktörler. Sonrasında benim bu sınava bağlılığımı arttıran, böyle beni hani anladınız mı yani zincirleyen e, şey ne yani? Ben niye buradayım? <laughs> Burada bunun açıklamasını veya kendinizce özgün bir açıklama yapabilirsiniz. Kullanım şartlarını da okuduktan sonra kaydımızı tamamlıyoruz. Evet, kaydımızı başarıyla tamamlamıştık. Şimdi giriş yapalım. E-posta adresimizi ve şifremizi girelim. Giriş yap diyoruz. Ve giriş başarılı. Evet, burada ders dostumun kullanımı ile ilgili bir yazı paylaşılmış. Fakat bu videoyu sizlere şu anda yardımcı olmak için çekiyoruz zaten. Bunu kapatalım. Şimdi dostumuzu bulalım. Ben istiyorum ki benim çalışmak istediğim, benim plan program yapmak istediğim kişi mesela ileri düzey olsun, efendime sayısal olsun, bir de tıpçı olsun abi. Sınıfı ne olursa olsun, ister dokuz olsun, ister mezun olsun fark etmez. Arama yapıyorum.
Ve gördüğünüz gibi şu anda seçtiğim kriterler ileri düzey bir tıpçı. Önümde hedefi tıp olan ve kendini ileri seviyeyi, ben ileri seviyeyim diyen öğrenciler çıktı şu anda karşıma. Bayağı da varmış gerçekten üç sayfa. Ben hemen burada mesela Doktor Strange'i gözüme kestirdim abi. Hemen bir giriyorum profiline. Neymiş ne değilmiş bu çocuk. Bakıyorum yirmi bir tane arkadaşı var. on tane gruba üyeymiş. Burada, e, çalışma arkadaşımı tanımaya çalışıyorum şu anda. Neler yapmış. Gördüğünüz gibi bütün aktivitelerini görebiliyorum buradan. İşte insanlarla ilgileniyor. E, kaynak önerileri yapmış. Sonrasında bir YouTube kanalı varmış. Bayağı yani iyi çocuk maşallah. Yine kaynak önerisi yapmış. Sonrasında sorular çözmüş. Bu bayağı o zaman donanımlı bir ders çalışma arkadaşı diyorum. Ve bir arkadaşlık isteği göndermek istiyorum kendisine. Bunun için hemen şu yukarıda isminin altında bulunan arkadaş ekle butonuna basıyorum. Daha sonrasında kendisine genel, yani herkesin görebileceği veya özel bir mesaj gönderebilirim. Özel bir mesaj gönderelim hadi. Konu: ders çalışma arkadaşı arıyorum. İşte merhaba Doktor Strange, ben Boran, hani, ee, belirtebilirim nerede okuduğumu, na-, nasıl okuduğumu, mezun muyum, on ikinci sınıf mıyım, ee, ne tarz dersler çalış, yani ders çalışma stratejim neler, anladın mı? Sen neler yapıyorsun? Bu şekilde bir sohbet başlatabilirim artık ben Doktor Strange'le. Bu şekilde, e, birilerini tanımayı, arkadaş eklemeyi ve onlarla yazışabilmeyi öğrenmiş olduk. Şimdi ana sayfamıza geri dönelim ya da geri dönmemize de gerek yok. Şu sağ üstte, bu arada ben profil resmi yüklemedim ama şu sağ üstte profil resminiz olacaktır. Buradan kendi aktivitenizi, kendi profilinizi görebilirsiniz. Mesela aktiviteye bakalım. Şu anda çok bir şey yapmadık ama gördüğünüz gibi Boran kayıtlı bir üye oldu diyor. Mesela Doktor Strange benim arkadaşlık isteğimi kabul ettiği zaman bu benim profilimde gözükecek. İşte Doktor Strange ve Boran arkadaş oldu diye. Bu sayede siz de, e, çalışma arkadaşlarınız başka kimlerle arkadaş, kimlerle çalışıyor, çalışma grupları nelerdir gibi sorulara cevap bulabileceksiniz. Evet, sayfamı yeniliyorum ve gördüğünüz gibi Doktor Strange arkadaşlık isteğimi kabul etmiş. Şu anda Doktor Strange'in mesela Doktor Strange'in profilinde de hemen açalım şöyle. Gördüğünüz gibi Boran'la arkadaş oldu yazacak şimdi gördüğünüz gibi. Bunları tabii ki kaldırabilirsiniz kendi duvarınızda. Mesela gözükmesini istemiyorum. Hemen silelim.
Sonra bildirimler kısmına gelelim. Bildirimleri gördüğünüz gibi bu şekilde de görüntüleyebilirsiniz. Veya şu şekilde, e, profil resminizin üstüne geldikten sonra şu sağda gördüğünüz gibi bir zil var. Bu zile basarak da buradan bildirimlerinizi okuyabilirsiniz. Size gelebilecek türlü türlü bildirimler var. Hepsini birazdan anlatacağız zaten. Sonrasında geri döndüğümüzde burada mesajlarımız var. Mesajlar kısmına bir bakalım. Ee, gördüğünüz gibi gelen kutum şu anda boş. Birisi bana mesaj attığında da burada gözükecek. Gönderildi kısmında Doctor Strange'de olan mesajlarım artık gözüküyor. Özel bir mesaj. O da bana yazdığında gelen kutusunda görülecektir. Ee, birazdan forum özelliklerine geçeceğim. Burada yıldızlı mesajlarınızı görebilirsiniz. Yani siz herkesin herhangi bir mesajını yıldızlayabilirsiniz. Ee, not almak için olabilir bu. Yani her türlü amaçla olabilir. Yıldızlı mesajlarınız da burada gözükecek. Arkadaşlar kısmına gelelim. Burada arkadaşlarınızı görebilirsiniz. Hani bir bakayım Doktor Strange ne yapmış diye bakıp şey edebilirsiniz. Gözlemleyebilirsiniz arkadaşınızı. Şimdi gelelim grubun en önemli, e, özelliklerinden birine. Çünkü iki tane çok önemli, hatta üç tane çok önemli özellik. Bir sürü özelliği var da en önemli üç tane var benim gözümde. Birincisi gruplar arkadaşlar. Bütün gruplar diyelim. Burada gördüğünüz gibi T Y T grubu, efendime söyleyeyim hukukçular grubu, A Y T grubumuz, mühendisler grubu, soru cevap grubu. Yani aklınıza gelebilecek bir sürü grup var. Ve grup açmak arkadaşlar, bütün üyelerimiz grup açabilir. Gördüğünüz gibi gruplar sekmesine girdikten sonra burada bir grup oluştur diyor. Bu yazıya tıklayarak bir grup oluşturabilirsiniz. Hatta gelin canlı canlı oluşturalım bir tane. Kitap ve film paylaşımı diyelim. Grup açıklamasına, ee, okumaktan... Evet, burada insanların okuduğu kitapları ve izlediği filmlere girip, e, konuşması, bir sohbet ortamı, e, oluşması için böyle bir grup açmak istedim. Grup oluşturmaya devam edin diyelim. Grubumuz herkese açık olsun. İsteyen herkes katılabilsin. Devam edelim. Grubun forum özelliği olsun tabii ki. İnsanlarla tartışacağız yani. Yorumlar yapacağız. Grup fotoğrafı şimdilik kalsın. Kapak görseli de aynı şekilde. Davetler, e, sadece arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz ama t-, herkes açık grup olduğu için, e, gruplar sekmesinden grubu gören birisi de gelip kayıt olabilir. Benim şu an Doktor Strange arkadaşım olduğu için onu davet edeceğim. Tıkladım ve bitir diyorum.
Gördüğünüz gibi kitap ve film paylaşım grubunu oluşturdum. Buraya isteyen herkes katılabilir. Hatta şuradan bakın, e, bütün gruplar diyelim tekrar. Burada gördüğünüz gibi kitap ve film paylaşımı grubu oluştu. E, bu gruba üye olabilirsiniz. Geldikten sonra işte videodan geldim falan filan bir selam çekerseniz sevinirim. Şimdi gelelim grupların içinde yer alan forum özelliğine. Bu da en önemli ikinci özellik aslında. Forumlara girdikten sonra, gerçi burası boş bir forum da şu anda. Biz dolu bir foruma geçelim hemen. Bu arada mesela T Y T grubumuz herkese açıkmış ama A Y T grubumuz kapalı bir grupmuş. Hemen buraya üyelik talep et diyerek bir üyelik talep edebilirsiniz. Talepler en kısa sürede onaylanır. Evet, gördüğünüz gibi A Y T grubunda artık üyelik talep et yazmıyor. Bu demektir ki üyelik talebimiz onaylanmış. Üye olduğunuz grupları şu şekilde de görebilirsiniz. Bakın zaten bildirimi gelmiş şurada. A Y T grubu için üyelik kabul edildi diye. Yine profilinizden benim gruplarım, e, kısmına tıklayarak burada üye olduğunuz grupları görebilirsiniz. Hemen A Y T grubuna bakın, üyeyiz demiştim size. Buraya girelim. Burada yazıyor Boran A Y T grubuna katıldı diye. Şimdi grupların ana sayfasında genel olarak paylaşılan şeyleri görebilirsiniz. Hatta forumlarda da bakın bir şeyler tartışılmış ve onlar da buraya düşüyor. Hemen foruma geçelim. Forumda A Y T'de nasıl çalışmalıyız diye bir başlık açmış, açılmış. Buraya girip işte <laughs> çalışmayı daha fazla etki. <laughs> Burada işte insanların nasıl konular başlattığı, nasıl tartışmalar başlattığı, e, hatta yanlış hatırlamıyorsam soru cevap grubu da vardı. Neler sorulmuş, neler cevaplanmış. Buraya sorularınızı da yazabilirsiniz. Kendi tartışmanızı da başlatabilirsiniz. Yani forum özelliği gerçekten çok geniş bir özellik. Bütün insanları bir arada tutuyor olabilmesi güzel bir özellik. Ve burası A Y T grubu olduğu için A Y T grubunda adam gidip de T Y T ile ilgili bir, e, forum başlığı oluşturamaz yani, anladınız mı? Böyle spesifik olması açısından da muhteşem bir özellik yani. Evet arkadaşlar, site genel hatlarıyla bu şekilde kullanımı olsun, e, neler yapabileceğiniz olsun. Ve son olarak en önemli özelliklerin sonuncusu bence benim gözümdeki. Şöyle ana sayfamıza bir dönelim. Ben tıp okumak istiyorum ve, e, üniversitede, yani şu anda halihazırda bir tıp fakültesinde olan bir insanla iletişim kurmak istiyorum. Sormak istediğim bazı sorular var ona. Bunun için şuradan seviyeyi boş bırakalım, seviye kısmını ve sınıfı üniversite seçiyorum ve arama yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi tıp fakültesinde okuyan şu anda altı kişi gözüküyor.
Buradan bu üniversitede arkadaşlarımız ya kendi bir grup oluşturabilirler veya siz arkadaş ekleyip mesaj atabilirsiniz onlara. Böyle böyle bir sorun var ya da sen geçen sene bu zamanlarda ne yaptın, işte sana tıp kazandıran ne oldu tarzı bütün sorularınızı buradan bu arkadaşlara sor- sorabilirsiniz. Ha bu illa tıp için mi? Tabii ki hayır. Hemen temizleyelim mesela. Ee, işte dostunu bul diyelim. O ana sayfadaki sistemin aynısı. Mesela ben mühendislik okuyan bir üniversiteyle konuşmak istiyorum. Hemen aratıyorum. Gördüğünüz gibi mühendislik okuyan e, üniversitelerimizde üç kişiymiş. Buradan da ihtiyacınıza göre derdiniz neyse, yani kimi arıyorsanız bulabilirsiniz. Üye sayımız şu anda dört yüz seksen beş. Çok harika bir üye bence. Yeni bir site olmamıza rağmen. Harika bir sayı yani. Eminim giderek de artar. Site hakkında sorunuz varsa hepsini yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Hepsini seve seve cevaplarım. Ve bir hafta tatilimiz vardı aslında. Bu tatil süresince çalıştık ve şimdi yarın dershanemiz açılacak. Ben kendime yeni bir program yapmayı düşünüyorum. Ee, bu programı isterseniz burada bir grup oluşturup da yapabiliriz. Yani siz yazın yorumlara. İsterseniz YouTube videosu da yaparız. İsterseniz burada forumlarda da toplanırız. Birlikte bir program hazırlayabiliriz. Ya da ben hazırlar size paylaşırım kendi programımı. Sorularınızı sorun yani. Çekinmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler. E, sitenin linkini aşağıda bulabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar.